Ben canım biraz dondurma çekti. Aa, dondurma kamyonu. Merhaba merhaba. Biraz dondurma alabilir miyim? Alabilirsin. üç lira. Al sana üç lira. Ben de dondurma istiyorum. Aa, dinozor geliyor. Kaçın kaçın. Ben geliyorum, size yardım edeceğim. Yardım et bana. Çok korktum. Çok korktum. Yardım et bana. Yardım et. Ben sana geliyorum. Gel bakalım. Aa, kaçın doktor. Aa, düştüm doktor. Kaçın doktor, lütfen doktor. Ben dinozorum ve bu dünyayı alt etmek için geldim. Bana bir dondurma verir misin? Sen kötü olduğun için sana dondurma vermeyeceğim. Vereceksin lan. Vermeyeceğim. Vereceksin. Vermeyeceğim. Hadi ver. Tamam hadi veriyorum ama sana pahalıya vereceğim. Kaç lira biliyor musun? Kaç? on. Al sana on lira. Şimdi seni yıkma vakti. Yıkma lan beni. Aa, ezdim seni, öyle kal. Aa, sonunda dinozordan kurtuldum. Yaşasın yaşasın, artık dinozor yok. Bu arada ben neden yumurtaya benziyorum? Ambulans geliyor. Ambulans gidiyor. Dondurma kamyonu gidiyor. İş bitti. Artık dondurma satılmıyor. Neyse artık yarını bekliyorum.